Ney Nasıl Yapılır kanalından herkese merhaba. Bugün kaan iki yüz altmış S benzinli çapa motorunun toprakta güç testini gerçekleştireceğiz. Yani toprağa süreceğiz arkadaşlar. Birkaç gün önce yağmur yağdı. Toprağın kurumasını bekledik ama görüldüğü gibi ancak bu kadar kuruyabildi. İlk defa böyle yaş bir toprağa deneyeceğiz. Şimdi çalıştırmasını anlatalım önce. Daha sonra çalıştırmaya geçelim. Mandalı kilitledik, stop mandalını. Gelelim. Cikleyi çekiyoruz. İpi asıldık. Asıldıktan sonra cikleyi yerine iteceğiz.
Çalışınca cigleyi yerine iteceğiz.
Çalışınca.
Başlıyorum.
Başla. Önce birinci viteste gidecek, ardından ikinci viteste geçecek. Şimdi birinci viteste gidiyor. Çizi açarken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle kuyruk milinin yönüne dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kuyruk milinin bize bakması gerekiyor bu eğri tarafının. Daha sonra taşlık alanlarda kullanmamaya dikkat edelim. Neden? Taşlık arazilerde kullandığımızda bıçaklar çabuk kırılıyor. Ayrıca bıçak ömrünü de kısaltıyor. İkinci vitese geçiyoruz. Sesten de anlaşılıyor zaten.
Daha önce yirmi dokuz ve yirmi altı S'leri denemiştik. yirmi dokuz ve yirmi altı S'te biz dörtlü bıçakları kullandık. Bunda üçlü bıçak taktık arkadaşlar. yirmi dokuz, yirmi altı ve iki yüz altmış S'lerin aks milleri otuz iki milimetre, yani üç onda iki santimetre. Neden, ne için gerekli bize bu bilgi diyeyim. Bıçaklarımız eskidiğinde yeniden ya da yeniden bir iskelet almamız gerektiğinde bize soracakları ilk soru aks mili olacak. Çünkü poryalar aks mille geçiyor arkadaşlar. İçten içe çapı da üç onda iki santimetre. üç onda iki santimetre. <coughs>
Hızlı çekim gibi oldu aynı.
Yani ben olmaz diye tahmin etmiştim ama gerçekten burada da oldu. Ayrıca bıçaklar otuz santim derine giriyor. Şöyle söyleyelim. İç genişliğimiz doksan santim, iç derinliğimiz otuz santim. Islak toprakta daha güzel oldu sanki. Toprağı gerçekten pamuk gibi koymuş. Şimdi ben motoru tutayım. Çizi açıyoruz. Ee, ablacığım bir saniye şu kuyruk milinin yönünü bir göstereyim. Zorlandım ben de biliyorum da. Ay parmağım çıkmış. Kuyruk milimiz şu eğri kısım bize bakacak. Bıçakların yönlerine bakalım. Şu keskin kısımlar toprağa değecek şekilde. Gördüğünüz gibi. Tutalım. Şimdi bıçakları söküyoruz. Çizi açmamız için tekerleri takmamız gerekiyor. Toprak ıslak olduğu için tekerleri saracak bıçağımız. Ben sana diyeyim.
Vatan sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Kuruyunca geçiyor hemen.
Hava biraz serin.
Ben ısındım. Varsa şekliniz sizi de bekleriz hocam.
Allah Allah, parmaklarım dondu benim ya.
Evet.
Bu arada pullukla çizi açarken nelere dikkat ediyoruz? En önemli şey tekerlerin hava çaplarının eşit olması. Ee, yanlış oldu. Tekerlerin basınçlarının eşit olması. Basınç eşit olmazsa ne olur? Ne olur?
Basıncı az olan lastiğin yönünde gider motorumuz.
Evet. Ayrıca basıncımız az olduğunda sibop kesmesi olayıyla sık karşılaşırız arkadaşlar. Tekerlerimizi mümkün olduğunca taşlık arazilerde kullanmamaya dikkat edelim. Çünkü yırtılmalarla karşılaşabiliriz. Ee, biz bununla sık karşılaştık açıkçası. Teker de takıldı.
Evet.
Şimdi pulluğu takıyoruz.
Yatır.
Pulluğun yönü. Bu arada sürerken, yani motorunuzu kullanırken bu öndeki bacağı kaldırmayı unutmayın. Bacak kırılmasın. Kaldırayım mı?
Birazcık öne doğru al.
Biraz kaldırayım. Evet, beni çalıştırıyor böyle.
Tamam.
Köle gibi kullanıyor.
Estağfurullah.
<coughs> Olmadı ki.
Oldu.
Heh, olmuş.
Patron milleti ajitasyona bayılıyor ya.
Çok kötü.
Birazcık. Hatta bir kademe daha alsak mı ki? Evet. Evet.
Bacağı kaldırayım mı?
Kaldıralım. Hı hı.
Şu yani. Şöyle götürdük. Bunda da iki tane yay var. Bir tane bir daha alsın. Bir saniye şöyle açayım. Şu yaylar. Çapayı kullanacağınızda bacağını geriye götürmeyi unutmayın. Çünkü kırılabilir. Değil, kesin kırılır yani. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bu arada ben de bakıyorum başka böcek, manas vesaire var mı diye. Ama göremedim. Şöyle biraz uzak duralım.
Gerçekten çok tatlı yapıyor. yirmi altı gibi de yormadı.
Toprak biraz daha kuru olsaydı daha güzel olurdu.
Değil mi? Daha güzel olurdu.
Kesinlikle öyle.
Boş ver şeklini şemalini. Geçiş çok kolaydı yani. Pratikti bu.
Zaten kendisi de güzel, öyle çok ağır da değil. Hafif.
Muhtemelen alım gücünü iyileştirmek, biraz daha düşürmek için yapmışlar bu modeli. Ve iki yüz elli S'i.
Biraz da sanki insanların sağlık durumları da, yani vücut yapılarını da göz önüne bulundurmuşlar diye düşünüyorum.
Değil mi?
Tam hanımlara göre.
<sighs>
Kesinlikle.
Şimdi şurayı on beş dakikada yirmi dakikada zor yapardık. Hemen ne yaptı? Tak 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 gitti geldi. Gerçekten hoşuma gidiyor.
Ayrıca toprağı da güzel sürdü.
Değil mi?
Yani ben çamurlu olduğu için sürümün iyi olmayacağını düşünüyordum.
Tahmin etmiyordum. Ha bak tekere çamur sarmış mı?
Evet, çamur da sarmamış.
Vallahi hayret.
Yani bıçakları da o kadar sarmadı. Bıçaklar da burada.
Evet.
Bence çok güzeldi.
Aynen öyle.
Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında da belirtirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere.